Merhaba, bugün Türkiye'de milyonlarca insanın hayatını doğrudan etkileyen, devletin adeta, evet, bel kemiği diyebileceğimiz bir kanuna bakacağız. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu. Peki nedir bu kanunu bu kadar önemli kılan, değil mi? Hadi gelin bu işin şifrelerini hep beraber çözelim. Şimdi her şey aslında çok basit gibi görünen bir soruyla başlıyor. Türkiye'de kime memur diyoruz? Yani kimler gerçekten resmi olarak memur sayılıyor? Cevabı sizi şaşırtabilir. Çünkü aslında epey karmaşık. Ve bütün bu karmaşanın çözümü ta 1965'ten kalma tek bir kanunun içinde yatıyor.
O zaman gelin ilk olarak şuradan başlayalım. Bu meşhur 657 sayılı kanun dediğimiz şey tam olarak nedir? Kimi ilgilendirir, kimin hayatına dokunur bir bakalım.
Şöyle bir düşünün, milyonlarca insandan bahsediyoruz. Milyonlarca kamu çalışanının işe nasıl gireceğinden tutun da maaşına, terfisine, hatta emekliliğine kadar, yani bütün profesyonel hayatını A'dan Z'ye düzenleyen tek bir metin var. İşte bu kanun tam olarak bunu yapıyor. Peki bu kanunun amacı ne diye soracak olursanız aslında amaç çok net. Devlette kimin, nasıl, hangi şartlarda çalışacağını belirleyen tek bir ortak bir kural kitabı yazmak. Yani bir nevi oyunun kurallarını en baştan koyuyor. Böylece her şeyin bir standardı oluyor ve hani derler ya, keyfi uygulamaların önüne geçilmeye çalışılıyor. İşte işin en ilginç noktalarından birine geldik. Bu kanun adeta bir kulüp gibi, öyle değil mi? Herkesi almıyor içine. Mesela belediyede çalışan bir memur bu kulübün bir üyesi. Ama bir üniversite hocası, bir hakim ya da bir polis memuru, onların kendilerine ait kuralları farklı olan başka kulüpleri var. Bu ayrım çok kritik çünkü her mesleğin o kendine özgü yapısını korumayı amaçlıyor. Peki bu kadar büyük, bu kadar devasa bir yapıyı ayakta tutan şey ne? Aslında temelinde tıpkı bir canlının DNA'sı gibi bu kanunun da 3 tane temel, asla değişmez ilkesi var. Gelin şimdi bu DNA'yı oluşturan kodlara daha yakından bakalım. İlk ilkemiz sınıflandırma. Yani ne demek bu? Çok basitçe her işi ve o işi yapacak kişiyi kendi doğru kategorisine koymak demek. Şöyle düşünün, bir mühendisle bir avukatı aynı kefeye koyabilir misiniz? Koyamazsınız. İşte bu ilke de tam olarak bunu söylüyor. Herkes kendi uzmanlığına göre gruplanıyor ve böylece bir sistem, bir düzen ortaya çıkıyor. Gelelim ikinci ilkeye. Kariyer. Bu ilke, sisteme yeni giren birinin tabiri caizse önünü görmesini sağlıyor. Yani ben bu yola girdim ama ilerlersem nereye kadar gidebilirim sorusunun cevabını veriyor. Size net bir kariyer yolu çiziyor ve bir, ne diyelim, bir öngörülebilirlik sunuyor.
Ve işte geldik belki de en önemlisine, üçüncü ilkeye. Liyakat. Bu ilke teoride bize şunu söylüyor, hani o meşhur laf vardır ya, tanıdığın değil, bildiğin önemli. Yani diyor ki, kamu hizmetine girmek ve o yolda yükselmek için tek bir kriter olmalı, o da o işi yapabilecek yetkinliğe sahip olmak. Sistemin adalet temeli, idealde işte tam olarak bu.
Tamam, teoriyi anladık gibi, ilkeler güzel ama iş pratiğe gelince nasıl oluyor? Yani devlette çalışmanın yolları neler? İşte bu kanun önümüze tam 4 farklı istihdam kapısı koyuyor. Gelin bakalım bu kapıların arkasında neler varmış.
Evet, yanlış duymadınız. Tam 4 farklı yol var devlette çalışmak için. Ama hemen uyarayım, hepsi aynı statüde değil, hepsi aynı haklara sahip değil. Aralarında ciddi farklar var. İşte o 4 farklı istihdam şekli. Memurlar, sözleşmeli personel, geçici personel ve işçiler. Ama burada bir sürpriz var. Bunlardan biri artık tarih oldu. Hangisi olduğunu birazdan göreceğiz. Ama önce gelin en yaygın olan ikisiyle, yani memurlar ve sözleşmelilerle başlayalım.
Evet, geldik şimdi sistemin en temel, en kritik ayrımına. Memur olmakla sözleşmeli olmak arasında ne gibi bir fark var? İnanın bana, bu ayrımı anlarsanız aslında bütün sistemin ruhunu çözmüş olursunuz.
Bu karşılaştırma aradaki farkı şahane bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, soldaki memur adeta devletin kökleri gibidir. Kalıcıdır, temel işleri yapar. Ne bileyim, bir vergi dairesindeki memurun yaptığı iş, işte o asli ve sürekli dediğimiz hizmetin ta kendisidir. Sağdaki sözleşmeli personelse daha çok bir yapbozun eksik parçası gibidir. Özel bir uzmanlık mı gerekti? Mesela bir yazılım projesi için acil birine mi ihtiyaç var? İşte o zaman geçici olarak sisteme dahil olur.
Fakat bu kalıcı ve geçici arasındaki net çizgi var ya, işte o çizgi yakın zamanda büyük bir sarsıntı yaşadı. Hatta neredeyse silindi diyebiliriz. Ocak 2023'te öyle bir değişiklik yapıldı ki, sözleşmeli personel için kalıcı kadroya yani memurluğa geçişin kapısı sonuna kadar aralandı. Bu gerçekten de binlerce insan için oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir adımdı.
Peki, bu değişiklik tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle özetleyeyim. Artık belirli bir süre sözleşmeli olarak çalışan birisi için bir güvence, bir kalıcılık umudu doğdu. Bu düzenleme, daha düne kadar geçici gözüyle bakılan binlerce pozisyonun geleceğini tamamen yeniden şekillendirdi. Onlara memurluk yolunu açarak devletteki bütün istihdam dengelerini de altüst etti diyebiliriz.
Tamam, memur ve sözleşmeli personel meselesini anladık. Şimdi geriye kalan kategorilere ve bu kanunun belki de en esnemez, en sert, en keskin kuralına bir göz atalım.
Geldik dördüncü kapıya, işçiler. Ama burada çok çok önemli bir detay var. Kamu kurumlarında çalışan işçiler 657'ye yani Devlet Memurları Kanunu'na tabi değiller. Onlar için tamamen farklı kuralların geçerli olduğu iş kanunu var. Yani kısacası onlar bu anlattığımız sistemin bir parçası değil. Onların kendilerine ait apayrı bir dünyaları var. Hani başta bir sürprizden bahsetmiştim, biri artık tarih oldu diye. İşte o kategori bu. Geçici personel. Peki ne oldu ona? Eğer onu arıyorsanız boşuna aramayın. Çünkü 2018 yılında bu kategori kökten kaldırıldı ve sistem bir nebze olsun basitleştirildi.
Ve işte geldik o bahsettiğim en katı kurala. Kanunun 5. maddesi adeta önünüze bir duvar örüyor ve çok net bir şekilde şunu söylüyor. Bu kanuna tabi kurumlar benim saydığım bu istihdam şekilleri dışında tek bir kişiyi bile çalıştıramazlar. Nokta. İşte bu madde sistemin dışarıya ne kadar kapalı olduğunun ve bürokratik yapının ne kadar keskin sınırlarla çizildiğinin en net kanıtı.
Şimdi toparlayacak olursak, bu neredeyse 60 yıllık yapı Türkiye'ye 10 yıllar boyunca bir bürokratik istikrar getirdi, bu bir gerçek. Ama günümüzün bu baş döndürücü hızla değişen dünyasında bu kadar katı bir çerçeve, modern kamu hizmetinin ihtiyaçlarını karşılamakta ne kadar başarılı, yeterince esnek mi? İşte bu soru bugün belki de en çok tartışılan konulardan biri. Cevabı ise sanırım hep birlikte gelecekte göreceğiz.